Merhaba arkadaşlar, Zuzu Bebek yapımının 7. bölümündeyiz. Şapka yapımı ile devam ediyoruz. Modelimizi şöyle bir göstereyim önce. Anlatımı bu şapka üzerinden yapacağım. Hemen vakit kaybetmeden yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle bu şekilde sihirli halkanın içine 9 tane tekli trabzan yapacağım. Sihirli halka yaptıktan sonra bir zincir daha çekiyorum. 9 tane tekli trabzan, yani tek seferde çekerek ipimi doladıktan sonra bu şekilde çekerek 9 tane yapıyorum. Küçük T harfiyle gösteriyorum ben tekli trabzanlarımı. Bunun içine 9 tane dolduralım şimdi. Bunu sıkıştırıyorum. İlk yaptığım trabzanıma ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bu ipi biraz içeride gizleyeceğim. 2 zincir çekerek sıralarıma başlıyorum. Şimdi burada her bir ilmeğe çift trabzan yapacağım. Yani hepsinde artırma yapmış olacağım. Bunu da V harfiyle gösteriyorum. Yani bir ilmekten 2 tane çıkarma şeklinde artırma yapıyorum. 9 tane yaparak 18 tane trabzana ulaşalım. 18 ilmeğe ulaştım. Sıra sonumu yine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Bu sırada dibindekinden başlamaya dikkat edin özellikle, bakın her zaman. Bir tane tek, bir tane çift. Yani bir tek, bir arttırma. Parantez içinde bir T, bir de V yazıyor gördüğünüz gibi. Yanında da çarpı 9. Yani bir tek bir çift işlemini 9 kez tekrarla anlamına geliyor. Bir tek, bir çift.
Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Üçüncü sıramı da tamamladım. Yine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Bundan sonraki 9'a kadar olan sıralarımı şurada sayılar üzerinden anlatacağım. Tek tek her sırayı göstermeye gerek duymuyorum kolay olduğu için. Benzer mantıkla parantez içindeki ifadelere dikkat ederseniz 4. sırada 2 trabzan sonra bir arttırma. Bu işlemi 9 kez tekrarlamamızı söylüyor. Yani bu sıranın etrafında hep 2 trabzan 1 artır, 2 trabzan 1 artır şeklinde devam ediyoruz. 5. sırada da 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift şeklinde giderek 9 kez tekrarlamış oluyoruz. 6. sırada 4 tek 1 çift, 4 tek 1 çift, 4 tek 1 çift şeklinde hep devam ediyoruz. Böyle yine 9 kez tekrarlıyoruz. 6. sırada en son 54 tane ilmeğe ulaşmış olacağız. 7. sırada ise 6 tane artırma yapacağım. Bunun için 8 aralıklarla yapacağım. 8 trabzan 1 arttır. 8 trabzan 1 arttır işlemini bu sefer 6 kez tekrarlayacağım. 6 arttırmam olacak. 8. sırada ise 9 trabzan 1 arttır, 9 trabzan 1 arttır şeklinde hep giderek yine 6 tane arttırma yapacağım. En son 9. sırada ise 10 tane aralarla artırma yapacağım. 10 trabzan 1 arttır, 10 trabzan 1 arttır işlemini 6 kez tekrarlayıp en son 72 tane ilmeğe ulaşacağım. Buraya kadar bir tamamlayalım. Sonra yine birlikte devam edelim. Şimdi 10. sıraya kadar geldim ben. 10. sırada öncelikle 5 tane tekli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan sonra ikili trabzanla devam edeceğim. 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Büyük T harfiyle gösteriyorum. Şu şekilde 2 seferde çekiyorum bu sefer. 2, 3, 8 tane yapalım böyle. 8 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada ikili trabzanla bir arttırma yapıyorum. Aynı yere 2 tane ikili trabzan.
İkili trabzanla devam ederek şöyle yapacağım. 14 tane ikili trabzan yapıp şurada bir arttırma. Tekrar 14 tane ikili trabzan yapıp burada bir arttırma ve tekrar 14 tane ikili trabzan yapıp burada bir arttırma. Şu ilk artırmamı yaptım. 14 aralıklarla 3 tane daha yapacağım. Toplam 4 arttırma yapacağım. Oraya kadar da bir yapayım önce. Tüm artırmaları bitirdim. Bundan sonra 13 tane ilmek kalıyor. 8 tanesini ikili trabzan yapıyoruz. 5 tanesini şu ilk 5'ini yaptığımız gibi yine tekli trabzan yapıyoruz. Sıra sonunu birleştirmeden önce renk değişimi yapacağım. İlmek kaydırmayı beyaz iple yapıyorum. Bu iki ipi bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir miktar bu ipleri içeride gizleyerek gidiyorum. Ve bu sırada sadece sık iğne yapacağım. Bir sıra boyunca 11. sırada sık iğne ile devam edelim hep. 10. sırayı tamamladım. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi burada 5 sık iğne yapacağım önce. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki böyle kabartmalı deniz kabuğuna benzer şekilleri yapmaya başlayacağım. Bunun için şöyle yapıyorum. Yakından göstereyim. İpimi tığa doluyorum. Bakın. 1, 2, 3. Yani buradan itibaren 1, 2, 3.'ye ikili trabzanlar yapacağım. Bunları biraz böyle uzatarak yapabilirsiniz. Bir tane yaptım. İkinciyi yapıyorum aynı yere. Bu şekilde aynı yere 5 tane yapacağım. Çok kısa yapmayın. Böyle hafiften uzatarak trabzanlarınızı.
5 tane yaptım. Şimdi buradan yanındaki şu, bu yaptığımdan sonra saymaya başlıyorum. 1, 2, yine 3. ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğne yaptıktan sonra aynı işlemi tekrar 3 tane sayarak 1, 2, 3.'ye şuraya yine 5 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde giderek 11 tane böyle yaprak oluşturalım. 11 tane yaprak yaptım. Son 5 tane sık iğne kaldı burada. 1, 2, 3, 4, 5. Burada ilmek kaydırma yapıp geri dönüyorum. Bir zincir çektim. Şimdi de geri dönüp şuraya kadar yine ilmek kaydırmayla ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek kaydırma yaptım. 2 zincir çekiyorum. Şimdi bu yaptığım deniz kabuklarından yarım yapacağım şurada baş kısmında. Bunun için şöyle yapıyorum. Bu zinciri çektiğim ilmeğin dibine yine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. En başında bir yarım deniz kabuğu yapmış gibi oldum. Şimdi burada 5 tane trabzanım vardı bu deniz kabuğumda. Şurada ortada yaptığım trabzana ilmeğin arka tarafından batarak şöyle 1, 2, yine 3. bu şekilde sayabilirsiniz. 1, 2, üçüncüsünün arka tarafı, yani burada yaptığım 5 tanenin tam ortasındakine arkadan ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Böyle. Devam ediyorum. Burada yine benzer şekilde 1, 2, üçüncüsü, yani şurada ortada sık iğne yaptığım yer vardı. Yine onun arka ilmeğinden Bloğdan alıyorum yani. Buraya şu ilmeğe 5 tane dolduracağım. Yani iki kabuğun ortasına bir tane kabuk olmuş olacak yine. İki yaprağın ortasına bir yaprak olmuş olacak. 5 tane yapıyorum bu şekilde. <clears throat> Ortadaki deniz kabuğumu tamamladım. Yine benzer şekilde 1, 2, 3.'ye battığınızda şunun ortasındakine gelmiş oluyorsunuz. İlmeğin arka tarafından alarak sadece ilmek kaydırma yapıyorsunuz. Bu şekilde. Ve yine hep aynı şeyi devam ettiriyoruz. İkisinin ortasına bir tane. 1, 2, 3.'ye şu ortadakinin arka kısmına 5 tane trabzan. Bu şekilde hep iki yaprağın arasını 5 trabzan 5 trabzan doldurarak yine yapraklar yapacağız. Sıramın sonuna geldim. En sonunda bir tane daha yarım yaprak yapacağım. İpimi tığa doluyorum. Üçüncüye arkadan yine alarak 1, 2 tane trabzan yapıyorum ve geri dönüyorum. Şimdi renk değişimi yapacağım. İki sırada bir renk değiştireceğim. İki sıra beyazla ördüm. Şimdi iki sıra pembeyle öreceğim ama bu ipi kesmiyorum. Bu beyazın içinden pembeyle zincir çeker gibi geçiriyorum. Bu pembeyi beyaza bağlıyorum. Şimdi benzer şekilde ilerleyeceğim. Bu sefer sıralarıma tam yaprakla başlayacağım. Yani ilk sıramda tam yaprak, ikinci sıramda yarım yaprakla başlamış olacağım. Yeni rengime geçtiğimde sık iğne ile başlıyorum sıraya. Şimdi buradan dibinden önce bir sık iğne yapalım.
Yani tam yaprakları yaptığımız sıralara sık iğne ile başlıyoruz. Şuraya yine arka ilmekten alarak şuraya ikisinin ortasına 5 tane trabzan dolduruyoruz. Bu pembe ipi de içine alayım gizlemek için. Bu şekilde yine ortasına batarak böyle 11 tane tam yaprak dolduruyoruz hepsinin arasına. Aynı az önceki sırada yaptığım gibi. 1, 2, 3.'ye yani şunun ortasına, tepesine ilmek kaydırma yapıyorsunuz. Ve bunların ortasına da 5 tane dolduruyorsunuz. Yine arkadan alarak. Pembe ile ilk sıramı tamamladım. En son yaprağımı da yine tam bir şekilde yaptım. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Geri dönüyorum. 2 zincir çekiyorum. Da beyazla ikinci sırada nasıl yaptıysam aynı şekilde önce yarım yaprakla başlıyoruz. 2 tane trabzan yapıyorum. Ortadakine tepesine yine birleştiriyorum. Beyazla nasıl yaptıysam ikinci sırada aynı şekilde ilkine yarım, en sondakine de yine yarım olacak şekilde aralara da beşli doldurarak bu sırayı da tamamlıyoruz. Daha sonra yine beyaz renge geçeceğiz. Pembe ipimle sıramın sonuna geldim. En son yarım yaprak yaptım. Bunu kestim. Beyaz iple devam edeceğim. Geri dönüyorum. Beyaz iple şöyle bir zincir çekiyorum. Pembenin de sökülmemesi için şöyle bir ilmek gibi çıkarıp içinden geçireyim.
Bunu yine içeride biraz gizledikten sonra keserim. Pembenin ilk sırasını nasıl yaptıysam beyazın da ilk sırasını aynı şekilde önce sık iğne ile başlıyorum. Tam yaprak yaptığım sıralarda sık iğne ile başlıyorum demiştim. Ortaya 5 trabzan, ortaya 5 trabzan. Hep bu şekilde yine beyazla ilk sırayı tamamlayalım. En son sıramız biraz daha farklı olacak. Son sırama geldim. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada yapraklarımın biraz daha büyük olmasını istiyorum. Yarım yaprakla başlamayacağım. Direkt şu tepeden hemen ortaya tam yaprak yaparak başlayacağım. O yüzden bu tepeye ilmek kaydırmalarla önce ilerliyorum biraz. 1, 2, 3 ilmek kaydırma yaptım. Buna şimdi yine arka ilmekten alarak 7 tane dolduruyorum bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzan doldurdum. Aynı şekilde yine tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bu şekilde bu sefer en son sırada 7'li daha büyük yapraklar yapmış oluyorum ve 10 tane yaprak yapmış oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. En son yaprağımı da yaptım. Şimdi buradan böyle örmeye devam edeceğim. Şu arka kısımlardan yine ilmek kaydırmayla devam ediyorum. 1, 2, 3. Şurada birkaç tane sık iğne yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şimdi tekli trabzan yapıyorum. 1, 2 tane tekli trabzan yaptım. Tam bu köşeye geldiğimde ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekli trabzanla devam ediyorum. Şuraya kadar tekli trabzan yapacağım. 10. 10 tane tekli trabzan oldu. Burada bir eksik bir fazla çıkabilir ilmekleriniz. O kadar önemli değil. Köşeye geldim yine. Bir tane ikili trabzan yapayım. Sonra yine iki tane iki tekli trabzan yapayım. 1, 2. Şu pembeden itibaren sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi yine ilmek kaydırarak şu yaprağın tepesine kadar geleceğim. Buradan 40 tane zincir çekerim. 40 zincir çektim. Zincirin üstüne ilmek kaydırma yaparak şöyle her bir zincire dibine kadar ilerleyelim. Dibine kadar ilmek kaydırma yaptım. Buradan yine bu şekilde birleştiriyorum. Geri dönüyorum. Şöyle bir zincir çekeyim. Bunun arkasından böyle tekrar geriye doğru örmeye devam ediyorum. Bir ilmek kaydırma. 2, 3. Daha sonra sık iğne yapıyorum. Şu şekilde alayım. 1, 2, 3, 4, 6, 7 sık iğne yaptım. Şimdi bu köşeye bir yaprak yapacağım yine. Yine ilmeğin arka kısmından alarak 6 tane trabzanla dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, üçüncüye birleştirdim. Ortaya yine bir yaprak yapacağım. Onun içine 7 tane dolduracağım. 1, 2, üçüncüye 7 tane dolduralım. Benzer şekilde bu köşeye de yine bir tane altılı, 6 trabzanlı yaprak yapalım. 1, 2, üçüncüye. Şimdi sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yaptım. Biraz da ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3. Bu yaprağın tepesine geldim. Aynı şekilde 40 zincir çekerek zincirin üstüne ilmek kaydırmalar yapalım ve bitirelim. Son olarak bu deliklere boncuklar işledim. İsterseniz diğer sıralara da işleyebilirsiniz veya hiç boncuk kullanmayabilirsiniz.
Şapkamızın yapımı bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.